Ne yaptın, boş duramıyorsun herhalde. Gene bir iş bulmuşsun kendine.
He, bunun reçelini de seviyorum ben.
Ne ki o? Portakal değil mi?
Yok. Turunç.
Turunç mi? Acı, acı oluyor ama kabuğu da acı olmaz değil mi onun?
Yok, olmaz, acı olur mu?
Nasıl yapılıyor onun reçeli?
Bunu şimdi şey yapacağım. Rende şey ediyorum, kabuğunu rendeliyorum işte.
Hı.
Acı olmaz ama uzun şeyi. Yapılışı uzun bunun.
Ha, bayağı çok sürüyor.
Biraz zahmetli ya, güzel oluyor.
Hı.
Niye diyeyim, akşam içeride şöyle oturuyorum işte. Boş boş oturmadan niye?
Daha da azıcık olmuş şu kadar. Turuncu ne yapmışsın? Rendelemişsin.
Rendeliyorum.
Ha, kabuğunu ayrı. Bunlar da turunç, portakal değil. Acı ama değil mi bu normalde?
Acı tabii, acı. Bazıları yapıyor, acı oluyor. Ben yapıyorum da acı olmuyor. Çok güzel oluyor.
Turunç reçeli. Herhalde yarın da bundan uğraş gibi geliyor. Bugün rendelen, yarın.
Bugün rendelerim, ipe düzeceğim daha.
Hı. İyi bakın, çekerim sonra. Hadi kolay gelsin.
Hı.